Bismillah diyelim, Abdülhakim yürümeye devam edelim. Sadakat. Her şeyin başı ilk önce esaretten kurtulmayla başlar. İnsan esaretten kurtulamadıktan sonra nefsin benliği yine esir kalınca her şeyi bozuktur. Yani o kafadan bozukluk, insan hangi şeyde olsa, inançta olsa o bozukluktan ilerler, yaşar gider. O bozukluktan kurtulmadıktan sonra İslam'ın hiçbir nasihatini alamaz. İlme itaat edemez. Sadakat ilimden olur. İlimsiz sadakat yaşanmaz. İlimsiz olmaz. Nasihat almadan olmaz. Olduğunu zanneder. Çünkü niye esir insan hep zaten olduğunu zannediyor. Dünyadaki insanların ya ister iman üzerine olsun, ister imansızlık üzerine olsun, yaşam şekli de budur. Esfelin insan kalınca olmaz. Emmarede sabit kalırsa olmaz. Yani o kafayla gittiği zaman 10 yıl geçiyor, insanın o nefsi besleniyor. İnsanın ruhu beslenmiyor. İnsan istifade etmiyor. İnsan Allah rızasına doğru yaklaşmıyor. Sırf nefsini besliyor. Nefsi güçleniyor. Halbuki tarikat sebeptir. Neye sebeptir? Birçok şeye sebeptir. Birçok şeye hikmet kapısıdır. İşte insan nefsini beslemiyor. Tarikatta gerçekten tasavvufta mürşide gönül bağıyla bağlanan insan ilim biliyor. İlimle bağlanıyor. O ilimle delili oluyor, bağlanıyor. Allah Azze Celle Celaluhu ilimle bağlanırsın. Resulullah'a Aleyhisselam'a ilimle bağlanırsın. Çünkü ilim sana doğru yolu gösterir. Ama insan işte esir kaldığı için ilim yok. Uydurma var. Uyduruyor. Zan yapıyor. Sanıyor. Bu esaretten kurtulmayınca 20 yıllık sofi oluyor. Tık yok. Sebep hep zan. Hep zan. Hep sanma. Bir delili yok elinde. Ama insan ehl-i sünnet inancına ulaştığı zaman, yani bu esaretten çıkmaya başladığı zaman nefsi şişmez, nefsi beslenmiyor. Bilakis mürşidler sebeptir nefsin iyi olması için. Yani nefsi kırıyorlar, nefsi ıslah ediyorlar, nefsi terbiye ediyorlar. Ama o terbiyeye girmeyince insan zannediyor ya, diyor ki 10 yıllık, 20 yıllık sofiyim, nefsi ispat dersim var benim. Buna inanmış, buna şey yapmış, içi boş dolduruyor, kendi kafasına göre dolduruyor.
Kendi şimdi zanlarına göre dolduruyor. O yüzden isabet etmiyor. O yüzden insan ıslah olmuyor. Çünkü ıslah edilmesi lazım. Nasıl zahirde bataklıklar vardır, sivrisinek üretir. Sulak yerler vardır, kıyıları hep sivrisinek yuvasıdır. Sivrisinek yuvasıdır oraları. Buna ne gerekiyor? Islah ediyorlar. Islah ediyorlar. Islah edilmezse olmaz. İşte insanın özünde de insanın kendini kötü görmesi lazım. Cahil görmesi lazım. Aldanmış olduğunu görmesi lazım. Ondan sonra buna inanması lazım. O zaman işte insan ilerler. İnsan o zaman hastalıktan kurtulabilir. Çünkü öteki türlü zahirde nasıl hasta adam hasta değilim derse doktora gitmez. Şifasını aramaz. Çünkü hastayım diyor ama hastalığım yokmuş gibi takılıyor. Olmaz. Ne yapması lazım? Hastayım, gideyim ben doktora. Allah Celle Celaluhu doktoru yaratmış. Yani ne tıbbı yaratmış. Allah Celle Celaluhu yaratmış. Kafirler icat etse ne yazar? Biz böyle iman ettik. O zaman ne olur? Gidersin, istifade edersin, ilacını alırsın, iyileşirsin ya da iyileşmezsin. Takdir Allah'ındır. Tasavvuf da öyledir. Mürşid-i Kamil'e bir insan geldiği zaman hastalıklı olduğunu bilecek. Ruhu hastalıklar, nefsani, nefsini bilecek. Yani aynada gördüğü önemi yok. O bedendir. O işte insanın en büyük düşmanıdır. Benliktir o. O benliktir. Çok tehlikelidir. Çok dikkat etmek lazım işte, uyanık olmak lazım. İlim çok önemlidir. Ehl-i sünnet inancı çok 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 önemlidir. Zaten ameller bellidir. Ameli yapacağız. Ne kadar fırsatımız varsa çok amel yapacağız. O zaten sıkıntı yok orada. Ama eğer itikadımız güzel olmazsa bu ameller, amellerin değeri olmaz. Amel bizi düzeltmez, sebep olmaz yani. Allah ameli sebep yapar, güzelleştirir. Ama insanın tasavvufta ilerlemesi lazım. Tezkiye olması, terbiye olması lazım ki amel bir fayda versin. Ve şöyle düşünün. Beş vakit namaz kılan insanlar var ama dindar olmuyorlar. Bir yerde bir gariplik var. İşte o gariplik denilen şey nedir? Budur. O gariplik budur. O gariplik budur. İnsan orada ne hata yapıyor? Bunu yapıyor işte. O zaman sıkıntı yapıyor. O zaman olmuyor. Neden? İtikat bozuk. Ondan olmuyor. İtikat bozuk olmasa olur. Demek ki sıkıntı var. O yüzden insan uyanık olacak. İnsan dikkat edecek.
Kadir'in
O insan dikkat edecek, uyanık olacak. Yoksa öteki türlü olmaz. Kaybeder. Hata yapar. Ama insan ilmi uyarsa doğru yapar. O yüzden insan ilk önce nefsini anlamak zorunda, kendini anlamak zorunda, bozuk olduğunu idrak etmek zorunda. O zaman sonra ne yapacak? Ona göre yürüyecek, ona göre yiyecek, ona göre içecek. Bozuk olduğunu bilerek yaşayacak. Başkasına nefsi konduğu zaman, kusur aradığı zaman kendine çeki düzen verecek. Ben bozuğum, benim kendi derdim var, ben kendim imtihanı edileceğim, ben kendim hesap gününe hesap vereceğim. Bana kimse demeyecek sen git millete hesap kitap yap. Bana diyecekler sen dikkat et, sen kendini hesaba çekileceksin, neyin peşindesin, milleten sana ne milletten? O anladınız, o öyle olacak, öyle olması lazım. Yani tarikattan istifade etmek lazım. Mürşitten istifade etmek lazım. Edemiyorsanız da kardeşim mürşide gidip de söylemek lazım. Söylemek lazım. Düzelmek lazım. Bu dünyada düzeldik, düzeldik. Bu dünyada imtihanları kazandık, kazandık. Bu dünyada bozulan fıtratımızı toparladık, toparladık. Yoksa olmaz. Sandırır bizi şeytan, nefis de kandırır bizi. Öyle gideriz, ölüme gideriz. Sonunda da hesabı veremez hale geliriz. Biz zannederiz ki herkes bozuk ya, biz de kendimizi namaz ehli, oruç ehli zannederiz. Onun tribine gireriz. Taklaya geliriz. Dikkat etmemiz lazım yani, uyanık olalım inşallah.